Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynayacağız. Yeni bir uygulamayı yükledim. Döner Efsanesi oyununu oynuyoruz bugün. Şey, bu arada sizin en sevdiğiniz oyun hangisi, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumların açık olduğunu artık ben de biliyorum. Hatta bir kardeşimiz yorumlara yazmış iyi Döner Efsanesi'nin ilk videosuna. Yeter lan sakız çiğneme oğlum falan filan. İlk bölümde sakız çiğniyordum ya, bilenler bilir. Neyse. Şimdi doksan beş. Evet arkadaşlar. Aranızda bu oyunu oynayanlar vardır diye düşünüyorum. Ve motor gibi çalışıyorum. Eksik vermeyin kardeşim. Bak şimdi hepsini dolduracağım. Bakalım şimdi eksik verebilecek misiniz? Hadi bunlara da eksik verin göreyim. Bakalım bunun neyini beğenmiyorlar. Ha bak, bunu severler. Hadi yola gel hadi. Al kanka sen şunu şuradan şöyle. Hop, iki kişi birden. Şuradan şunu, şuradan hırsız. Şuradan da ben. Dilenci. Dilenci arkadaşlar. Heh. Hadi kaç da göreyim. Kaçarsan sana bir milyon T L vereceğim. Dilenci. Şu anda en sevmediğim şey de dilenci. Bazen onu unutuyorum.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hadi bakalım. Bir dahaki hırsızı bekleteceğim. Bütün paraları aynı anda toplasın diye arkadaşlar. Güzel yol değil mi?
Hırsız gel bakayım. Küçük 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 gel hırsız. Bakın gelmiyor arkadaşlar. Benden korktu. Ha. Anca bu lafı deyince gelir. Paralar da birikti. Şimdi şuradan sümüklüye verelim. Sümkür. Kardeşim kızma ya. Heh. O sen fena şey istiyorsun he. Buna tuvalete gidince ne sıçıyor ben anlamıyorum ki. Ne yiyorsunuz kardeşim yani? Hırsız da sen bir git Allah'ım ya Rabbim. Her şey bir anda. Bir hırsız, bir dilenci, bir şu, bir bu. Aa.
Emrinizdeyim.
Dilenci gel bakayım, sen kaçamazsın, adam ol. Bütün paraları topladı. Hop bakalım ne kadar para bir. Oy. <laughs> Fena he, yakıyoruz.
Tabii ki.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bunlar tuvalete gittiğinde ne yapıyor yani? Baksana adama ne istemiş. Ay. Ay anasını ya. Bütün oyun birbirine girdi. Al sen al. Ay sinirlenme abicim ya. Bak sinirleniyorsun, ayıp oluyor. Ondan sonra bana niye siparişimi vermedin, şu bu. Yapma. Allah.
Ver paraları. Ver paraları. Neyse. En azından yemiş oldu. Ha, yedi yüz elli dokuz fena değil. üç bin iki yüz on dört mü? Oha arkadaşlar.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın. Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol.
İlk önce bu, ondan sonra da bu. Tamam mı?
Restoranınızı dönerde ek...
Eh, çok. Ver abiciğim paraları. Ne kadar hızlıyım değil mi? Kanka sen çok küçüksün. Oğlum boyuna bak bir de. Senin boyundan çok yemek yiyorsun. Aa, ezan başladı. Şu sesi kısayım maalesef arkadaşlar. Sesi kısmak zorundayım. Ezana karşı gelinmez. Bu arada bugün cuma namazına gidenler yorumlara yazsın, ben gittim. Abi nasıl gittin diye soracak olursanız okulum var diye. Şey, okulda gidiyorum ben arkadaşlar. Eh, cuma namazından gelmiş abiciğim. Sen de git ya, hırsızmış. <laughs> Para alamıyor para. Hırsızlığı sen çok öğreneceksin çok. Hırsızlığı abinden öğren, yani benden. Kanka, al kanka sen onu, ama parayı da veriyoruz değil mi Cim? Hı? Şurada parayı versin. Bayağı sinirlendi. Ben de sinirlendim. Aynı onun gibi. Şımara bak şımara. Arkadaşlar bu nasıl bir salak? Hırsız hiç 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 para toplayamıyor. Hırsızlığı bilmiyor çünkü.
Heh. Heh, sen al kanka. Sen de al şunu. Sen de al şunları. Dur. Aslı sen de bayağı sinirlendin ama. Abicim sen çocukken derslerine çalıştın mı? Bu arada niye konuşmuyorsun diyorsanız oyuna odaklandım, pardon. Ay, hırsızdan önce topladım. Hırsızlığı ben bilirim. Babam ben küçükken hırsızlık dersi aldırmıştı bana. Tabii ki de şaka yapıyorum. Boş ver. Herhangi parayı ver, parayı veriyoruz yani. Yani. Şunlar yıldırayım. Evet arkadaşlar, bu tur bitince video da bitmiş oluyor. Bir sonraki bölümü de izlersiniz artık, değil mi?
Dol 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 dol. Hızlı hızlı hızlı, süre bitiyor. Ha, ver kanka parayı. Ha. Ha. Özel de bitti. Ha, bugünlük bu kadardı. Bu amcaya da hediyem olsun. sekiz yüz doksan yedi yirmi dört müşteri. Baya fazla. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve